Peşindeler ha. Evet, evet. Ve işte bu. Oo arkadaşlar işte. Trofe geldi, trofe. Trofe geldi. <laughs> Değişler başladı arkadaşlar. Güneş suya vurduğu için şu anda yemleri bile görebiliyorum. Bakın nasıl saldırıyorlar yemleri. Hadi yavrum. Gözümüz şamandırada. Ve işte bu. Gel. Kaptık. Bakalım ne geliyor. Uf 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 uf. Gel güzelim. Hadi çık. Su çok net görünüyor arkadaşlar. Bakayım. Evet, güzel bir kasna. Hemen bu kasnamızı şöyle el oltası gibi alalım. Biraz büyük gibi. Evet, gel bakalım. Siftahımızı yaptık. Oo, iyiymiş. Güzelsin. Evet, siftahımız geldi. Şimdi sen enine boyuna bakalım. Gel bakalım güzel kasna. Arkadaşlar kasna, diğer bir ismi tatlı su kefali. Tatlı su kefallerinde limit 20 santim. Bakıyoruz, bu güzel kasnamız 29 santim geldi. Çok iyi. İğne de güzel saplanmış. Bak. Şöyle arkadaşlara kendini göster. Işıl ışılsın, güzelsin. Afiyet olsun. Arkadaşlar yem olarak kullandığımız ekmek içlerini iğneye nasıl yapıştırdığımı göstereyim. Şu şekilde bir parçayı alıyoruz. İğnemizi alıyoruz. Şöyle önce iğnenin içine doğru ekmeğimizi geçiriyoruz. Ve şöyle yapıştırıyoruz. Çok fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Gevşek de bırakmıyoruz. Bu kadar. Devam. Yemler tazelendi. Gönderiyoruz. Hassas şamandıramızı. Evet, çok güzel. Ve bekliyoruz. Evet, saldırı var. Hadi yavrum. Gözümüz şamandırada. Her an evet aldılar. Hadi yavrum. Bakın arkadaşlar, şamandıra hareket etmeye başladı. Ve işte bu. Uf, iki tane.
İki tane aldık arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. <laughs> Çok iyi. Çok iyi be. Resmen görerek balık avlıyoruz arkadaşlar. Bugün güneş çok güzel vuruyor suya. Gelin bakalım. Hemen şöyle makinemizi kenarımıza koyalım. Şöyle elimizle çekelim. Köprümüz aşırı yüksek arkadaşlar. Şu şekilde şöyle parmağımı hafiften dolayıp çekiyorum. Şöyle dolayıp sıktırarak çekiyorum. Gel bakalım. İki tane geliyor. İki tane. Hadi neredesiniz? Oo, ikisi de iyi. İkisi de iyi arkadaşlar. Uf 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 uf, şunların güzelliğe. Şunların güzelliğe bakın. Gelin güzellerim. Oo, çok iyisiniz. Bakalım kaçar santimsiniz. Hemen kuyruk kısmına koyduk. Ve ağız kısmından bu balığımız 31 santim. Sen kaç santimsin güzelim? Işıl ışıl tertemiz kasnalar arkadaşlar. Sen de 25 santimsin. Çok güzelsiniz be. Daha ileri sizlerin olsun arkadaşlar. Devam. 2 atış 3 balık. Gayet bereketli. Tekrar gönderelim. Atıyoruz. Evet ve bekliyoruz. Aloni, Aloni. Ve işte bu. <laughs> Çok iyi be, çok iyi. Bunu direkt alabiliriz. Gel güzelim bakayım. Çok iyi aldı ya. Gel tatlım bakayım. Bakalım sen kaç santim geleceksin. Tavalık kasnalar arkadaşlar. Evet, sen de 25 santimsin. Güzel. İğnemizi çıkartalım. Hadi yavrum. Heh. Afiyet olsun. Arkadaşlar şamandıralı sistemde av yaparken şuraya ağırlık ekliyorduk. Bugün ağırlıksız atıyoruz çünkü suda hiç akıntı yok. Sadece fır döndüğünün ağırlığı var. Hazırız. Gelsin 5. Evet, bekliyoruz. Evet, saldırı var ha. Atar atmaz peşine koştu arkadaşlar. Evet, hazırız. Saldırıyor. Hadi güzelim. Bakın gidiyor ve aldık. <laughs> Gel.
Gel güzelim. Haydi bakayım. Biraz kalamayı sıkalım da. Haydi gel. Of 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 of. Tavalığın biri daha geldi. Etti mi 5? Arka arkaya tatlı su kefalleri. Sen de 26 santimsin. Arkadaşlar içlerinde trofe kasnalar da var ha, görüyoruz da. Bakalım bunlardan onlara sıra gelirse İnşallah onlardan da alırız. Evet arkadaşlar bak bakalım. Güzelsiniz, güzelsiniz. Afiyet olsun. Kışın ortasında balık avı arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Evet. Çok güzel götürdün ya. Ve işte bu. <laughs> Oradaydın demek, gel. Altıncımız da geliyor. Oo, iyi. Güzel. Hemen boyuna bakalım. Ağız kısmına koyduk ve sen de 25,5 26 santim. Güzel. 20 santim üstü. Hadi bakalım. Arkadaşlara kendine göster. Afiyet olsun. Yorumlarda gördük. Kim arkadaşlar demiş ki niçin küçücük balıklar alıyorsunuz diye. Arkadaşlar bunların limiti 20 santim. 20 santim üstünü alabiliriz. Bu kasna dediğimiz balık çok masum bir balık değildir. İstilacı bir balıktır. Bunların ırmakta çoğalması diğer balıklar için tehlike. Al da gel bakalım. Evet, bekliyoruz. Evet, evet. Ve işte bu. <laughs> Güzeldi. İyi, bu daha iyi bakayım. Evet, biraz daha iri gibi ama. Yo, aynı herhalde ya, bakalım. Gel. Gel benim tatlışım gel. Hep standart boy alıyoruz bakalım. Ne zaman trofe gelecek? Bakalım. Sen de 24 santimsin. Gayet iyi.
Tamam, sakin. Afiyet olsun. Arkadaşlar bu kasnalar sazangillerdendir. Bir nevi sazandır yani. Hadi gel bakalım. Evet, bekliyoruz. Peşindeler ha. Evet, evet. Ve işte bu. Oo arkadaşlar işte. Trofe geldi, trofe. Trofe geldi. <laughs> Demiştim size bunların içinde trofeler var diye. Şuna bakın nereye gidiyor. Çok iyi be. Bunu biraz yoralım. Oo, oraya tak, oraya gitme. Tamam, tamam yavrum. Bayağı büyük arkadaşlar bu. Yukarıdan görüyorum bunları ya. Şunun büyüklüğe bakın arkadaşlar. Trofemizi aldık. Küçüklere sabredince trofeyi kaptık. Hadi tamam da. Şimdi arkadaşlar bu balığımız çok büyük olduğu için bunu şöyle el oltası gibi alacağız. Yoksa çekemeyiz. Evet, hazırız. Gelsin bakalım. Bunu şöyle parmağımıza dolayıp çekiyoruz. Çok güzeldi be. Sürpriz işte. Şamandıraya vuruşu zayıftı. Kış mevsimdeyiz arkadaşlar. Yaz ayları gibi balık vurmuyor. Evet, hazır mıyız? Geliyor. Ve kocaman bir kasna. Uf uf uf, sakin. Şunun büyüklüğe bakın arkadaşlar. Tamam yavrum, dur eyvah. Dolandırma, misinamızı dolandırma. Ve geldi. Gel bakalım. Şuna bakın, resmen sazan gibi olmuş. Sazan gibi. Of. Şu güzelliğe be. Hemen şunları alalım. Tamamdır. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Kaç santimsin sen? Ağız kısmına koyduk. Vay vay vay. 40 santim boyu var. Çok şişman arkadaşlar. Şu genişliğe bakın. Bakın genişliğin kaçmış ya. Vay be, 11 santimde genişliği var. Şöyle ortaya koyduğumuz zaman. Seni bir tartalım. Gel bakalım. Büyüklüğe ve elime zor sığıyor ha. Bakalım kaç santimsin. Tartımızı açıyoruz. Ve gelsin kilolar.
Maşallah arkadaşlar, 725 gram. Alması da çok zevkliydi. Teşekkür ederiz. Koca oğlan. Trofe kasnamızı da aldık. Bakalım sazan falan da gelebilir ha. Ekmek kışın ne yapacak? Merakla izliyoruz. Devam. İyiydi iyiydi. Yakalaması da çekmesi de çok zevkliydi. Gelsin balıklar. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar köprümüz çok yüksek. Şamandırayı ancak bu kadar yaklaştırabiliyoruz. İdare edin. Her an gömebilir. Hadi. Ve işte bu. <laughs> Bu da büyük. Arkadaşlar bu da büyük. Vuruşa bakın. Balığa bakın. Kalkmıyor havaya. Yavaş, sakin. Sakin bebeğim. Evet, geliyor. Çok da hareketli. Tamam. Seni de hemen şöyle elimizle alalım. Sen de ağırsın, güzelsin. Zannedersiniz ki küçük bir balık oynuyor ha. Hadi bakalım. Hadi neredesin? Oo, iyi iyi. Bu da iyi arkadaşlar. Bu da güzel. Evet, geldi. Of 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 of. Hemen senin de boyuna bakalım. Zevkli be. Maşallah, bereketli bir av arkadaşlar. Bakalım kaç santimsin güzelim sen. Vay be, sen de 32 santim. Güzel. İğnemizi çıkartalım. Arkadaşlar avlarda kullandığımız fiyat performans iğnesi. Bu iğne ile ilgili bilgilere videonun altındaki açıklama bölümünü tıklayarak ulaşabilirsiniz. Tavsiye ederiz. Arkadaşlara kendini göster. Koca olan seni. Ağza falan bak. Afiyet olsun. Balıklar büyüdü mü ne? Küçükler çekildi, büyükler saldırmaya başladı. Av bu belli olmuyor ki. Aldı, gel bakalım. Evet, bekliyoruz. Değişler başladı, peşindeler ha.